Bir
Wanna take A?
Yeah.
Let's go.
Çıkıyorlar mı? Körüm.
Bir tane var, bir tane. Ses verdi.
I will double them A J main.
I'm gonna smoke C.
main.
T P backside.
No, no, stay, stay. I'm gonna close.
Play retake.
Spike planted.
thirty on euro.
Bu ne amına koyayım ya? Two left, two.
Last player standing.
Ne gidiyorlar değil mi?
Yo, şu an. Öldü.
Oha lan.
Değer oğlum adamlar C'ye döndü la. Vay amına koyayım.
Evet.
Bana two A, two. Herhalde lan. Omun orada değerini bilmiyorum. C kuruyor, C kuruyor.
Last player standing.
iki iki, iki iki orada.
Spike planted.
Bir tane daha var.
Over there. Gun here.
Sen?
Evet. Two. Three.
Player
Ah lan, yüz vurdum ona da. Hundred on Fade.
Sefer herkes vurdu valla.
Swarm grenade out.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nice try. One H P, nice.
One enemy remaining.
We have spike issue.
Ne yapıyor la bizimki? Sağa sola zıplıyor.
yüzde doksan ha, Adam
fifty.
Adam spawn'da kanka.
Nice.
Şey de örke atıyor. Hadi bakalım. Omen'ı aldım. Cypher B'yi alır şimdi.
Planting B, planting B.
Cypher plantlıyor değil mi kanka? Fade mi plantlıyor?
One mine.
You wanna do something, Killjoy? Maybe open door, bro.
Hobbit'i smokladım.
One enemy remaining.
Kanka wall atacağım önüme.
Main'de main'de hala.
Solda mı solda?
Oğlum adam C main'i hopluyor la bizim Killjoy. Vay amına koyayım.
Upside'a bakacağım. Hayatta kalsana.
Spike down.
Bekle sadece. Soldan oynuyorum.
Bile, böyle tek yaptım. Oğlum amına koyayım. Takım var ya kanka, vay amına koyayım. Harbi o kadar kötü ki adamlar.
Cypher da burada.
Burak önüne Burak. Burak böyle ya. Biri sağda öldü.
One enemy remaining.
Smoke
İçinde. Nasıl ölmüyor la?
Tak! Oğlum bu çocuk niye sadece shotgun oynuyor iki maçtır ya?
Spike planted.
Biri B'de la Vito.
Last player standing.
Ah lan.
Amına koyayım ya. Onu vursam round aldım. Nice try. Evet.
Dürteyim bak. Fake fake, it's fake.
Maybe second.
Omen A, Omen A. Fade burada. Omen Fade.
Lan var ya seni nasıl biliyorum var ya. Oğlum ayak oyunu yaptım lan. <laughs> Peek atıyor direkt ya. Kanka beni yarma.
three three both both.
<laughs> Dümdüz. Yürüyor amına koyayım, sağa koştum. Kanka ne yaptım biliyor musun Vito Allah aşkına?
Ne yaptın?
Bak lavın burada olduğunu biliyordum kanka. Dümdüz sola doğru koştum. Lavuk peek attı.
<laughs> Oğlum adam harbi her el lurk atıyor la.
They take up.
Oğlum serial falan olabilir ha.
I'm ready now.
on pingi var valla.
Ya.
Oh, they are attacking waterfall, I can't hold. Can we retake somehow?
Are they in waterfall?
Yes, can we retake?
I got Omen.
Spike planted.
I'm ulting behind. Go ult Killjoy. Ulti basarsanız alacağız round'u.
Vito ne yapıyoruz?
Kanka biri backside'da.
Birinde A P var.
Neon backside'da, diğerini bilmiyorum.
Player standing.
Side'da kanka öbürü de. Oğlum bir tane C tutacaksın ya. Oğlum Volvo almışım lan.
I'm gonna blind, I'm gonna blind. İleriye gel vuramadım. Kör olamadım. Side çıktı bir tane kör.
dört kanka burası dört. Ya behind behind behind.
Arkadan bir tane.
Kanka side pushluyorlar.
Ananı sikeyim, vuramadım.
Oğlum kanka nasıl olabiliyor? dört C var dört. Bro how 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 they take A by the way?
Ya oğlum adam A'yı al.
They were four on C.
Stun and dribble. And smoke.
Will B'den attı kanka.
Bu sola yakılırız ya.
Bekle ben peekleyeyim.
Heaven'a çıktı abi. A C geliyor lan.
Spike.
C var. Smoke atacağım, bekle oraya bilerek.
Hobbit geldi lan galiba Vito. Hobbit'i yeni kırıyor daha.
Last player standing.
Heaven geldi. C geliyor.
Prowler falan atacak mı acaba Fade sol tarafa? Atmayacak. Arka push'ta.
They break my
Okay, go side.
You wanna throw some utils maybe, Fade?
I'm gonna
Oh, you don't have. Okay.
I'm gonna flash side. Ne? Kör kör.
Hobbit.
Drop drop drop. Heaven. O da Heaven'da Q attı bana. Vay amına koyayım.
Open attım da vurdu ya.
Evet. Ghost, Gold. Gold, Fade.
Kanka yoruyu aldım. Klon galiba. Evet.
Fade. Oğlum niye dinlemiyor oğlum bu adam?
Bence o bizi duymuyor.
Ha, engellemişim ben engellemişim onu ya.
<coughs>
Engellemişim ben onu. O yüzden duymuyorum şu an.
Bu ne kanka? Nerede adamlar?
Bilmiyorum ki. Fade B'de. Biri geliyor Stairs'a. Trader drop'ta. One stairs running.
O biraz T P atmış.
One enemy remaining.
Nice. Adam üstüme double
My ultimate is ready. Spike down A.
Yes be.
Two.
Water'ı aldım kanka Fade.
Two, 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 side, two.
Water'dan.
Reveal up. Nice lan. Go. Wait, ulti basıyorum.
Behind, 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 behind.
Take, take, I'm, I'm looking inside. Go, go.
Okay.
Fade de Water'daydı ha. Dikkat dikkat.
Enemy remaining.
City la, city, city. Ulti yiyecek lan o herhalde. City çıkışına bora atıyorum. Sağ o adam gelmiş buraya. Kaçıyor adam.
Be running.
Gelir dener o ya.
Ah, bizim Fate de arkaya bakıyor reis.
Wait, what?
Fade atıyor. Bekle.
Önümüzde.
Kırsan trap'i. Kanka Hobbit var.
Kör attım o bir de. Attım attım kör attım koş. Bir tane J-Link, one ceiling, one.
Help lazım Vito. Yo, yemedim lan falan.
J-Link yaptım. One ceiling. I take ceiling bro.
Arka olur ha.
One oğlum. One more.
Taret de oynayacak.
All yapan nice. Oğlum üç tane ultimiz var kanka.
Kanka peek'te o azalt ya yoru.
<laughs> Bir tane şu.
Oğlum az daha bizim Neon'u öldürtüyordum. Çıkıyorlar ha.
What the fuck?
One enemy remaining.
Çıktı çıktı.
Ne comeback attım lan kanka.
<laughs> Yoru. <laughs> Yoru ne yapıyor oğlum?
Oğlum harbi ne yapıyorum? Bir anda çıktı. Elime smoke aldım. Korktum oğlum ama. Bir anda flash atmaya başladı adam.
Overtime.
Patladım amına koyayım ya.
I think it's back end.
Oğlum nasıl ya? Nasıl ya? Cross Allah çarpsın kafasındaydı adamın.
Last player standing.
dört değil sıfır kırk beş oynuyorum dostum. Ya.
Adamlar her şeyi biliyor ki oğlum.
Her şeyin farkındalar ama her şeyin. Oy.
Aha, helal lan sana.
Sübhanı Meykul ilk defa görülen Killjoy'dan bir entry. Bekle, birlikte koşalım. Arkaya care flank.
I watch, I watch. What stairs, guys, please? I need to watch flank.
Şarkıyı kapatayım. I'm blind.
Side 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 jumping. Left left. Left one, your left.
Evet, side'da.
One enemy remaining.
Kendim backside atarım. Dalgama bakarım hesabı. Andral.
Yeah.
Bekle. Coming C, coming C, L C, A C. Don't pick, don't pick. It's C, it's C, it's C.
Can smoke?
It's C, Fate.
I'm smoking.
Fate bizi duymuyor ya.
Spike planted.
Ortam Neon.
I'm gonna blind go.
Top light. Sen tustu bire. Pick'tem ya.
Pikliyor. Bakıyorum C'ye.
Kanka trap yoksa armor açacağım, swing atacağım. Trap'i kırsana. üç, iki, bir.
Helal lan sana. Heaven'ı aldım.
Ceiling on.
Kanka Yoru A'yı T P M P atar gelir. Ben A'yı full alacağım.
Remaining.
Heaven mı?
Bilmiyorum.
Değil. Ceiling. Don't troll, I'm one H P.
Kör Hala bekliyor. Zaman bitti, adam hala bekliyor.
Cypher I, Yoru I, Fade I.
Kapıyı açacağım.
They already.
It's I think.
C
Yeah, so. Maybe drop.
Bro adamlar al almamış ki A'yı.
Spike planted.
Neon'un bayağı iyi timingi var. Trap var stairs'ta. No one side, no one side. They are outside main.
vuramadım. Ya tu tu.
Last player standing.
Kijoy bro, you are holding spawn bro. Literally holding spawn. Big hype, big hype, big hype.
Anlamıyor ya adam.
T P hatta. Abi.
Spike down.
B'di B.
Salacaklar burayı.
C'de kimi var? Gördü beni C'de. Fake atıyorum buraya ben.
Kanka bende A P olabilir ya. Yani. Chilliyorum. Bakalım.
Geliyorum ben ya.
Şuraya smoke versene.
Vereceğim. Şu B önünden bir geçeyim.
Oraya at, peek atayım soluma. Tam buraya bak.
Verdim. Verdim verdim.
Spike down A.
Gel gel, bombayı al kur.
Geliyorum.
Çıkmam lazım yoksa öleceğiz. Bombayı ver.
Tamam.
Ulti atacağım direkt. Ya da bir tane vurmayı deneyelim, öyle atayım. Soldan oynuyorum gel. Heaven'a peekleyeceğim.
Bekle dur dur uzam.
Tamam.
Gel. üç, iki.
İki.
One enemy remaining.
<clears throat> Hadi bakalım. G G.
Vay amına koyayım ya.
ISO ultisi round'u vermem. Verdiğimiz round'a bak.
Yapacak bir şey yok ya.
Koy demek kanka. Serial killer.